Şimdi değerli Roomster Türkiye e, üyeleri, e, çok saygıya değer arkadaşlarım. E, kaput kapatmadaki e, doğru uygulamayı size göstereceğim. Tabii birçoğunuz biliyorsunuzdur. E, fakat ben yine bilmeyenler için e, göstermek istiyorum. Kaputumuz şu an açık. Şurada da dili var. Ben şu an kaputu açıyorum. Bazı arkadaşlarımız kaputu şu şekilde eliyle bastırarak kapatıyor. Halbuki doğru uygulama bu değil. Kaputu tekrar şu anda açıyorum. Çünkü kaputumuzun üzerine bastırırsak kaputumuzun şu kısmında herhangi bir eğrilme e, ya da dilindeki e, mekanizmada herhangi bir bozulma olabilir. Doğru kapatma yöntemi şu şekilde olacak. Kaputumuzu yaklaşık bir on santim büyüklük şey yükseklikten bırakıp kendi kendine kapanmasını sağlamamız lazım. Doğru uygulama bu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.